O yakıcı bakışlar, kor gibi yanışlar, yıkılmış gönlüm ne adaklar adar. Boşuna kaçışlar, sel gibi yaşlar, çileli ömrümde doldu sayfalar. E daha dur, daha dur, daha dur, daha dur, daha dur, daha dur. Hak yazarsa olur, hem kul hem de pul, bir de aşk çifte kavrulur. Yananı görür Allah, e görür inşallah. Çaresi yoktur maazallah. Yananı görür Allah, Allah, e görür inşallah, inşallah. Çaresi yoktur maazallah.